iki bin bir yılında tüm Kuzey Amerika'da çığır açacak bir olay yaşandı. Geçmişinden kurtulmaya ve yeniden markalaşmaya çalışan Chiquita Brands International, bizzat Amerika'nın terör örgütü olarak ilan ettiği bir grupla işbirliği halinde yakalanmıştı. Bu skandal zaten acı geçmişiyle bilinen şirketin tekrar tepki görmesiyle sonuçlandı. Ancak her zaman olduğu gibi Amerika tarafından olayın üstü kapatılamadı. iki bin dört yılında yaşanan başka bir skandalda ise bizzat Chiquita markası tarafından organizasyona bir nokta yedi milyon dolar ödendiği ve organizasyonla iç içe olduğu ortaya çıktı. Şirket bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri yürütülen soruşturmalardan da yine A B D'deki köklü bağlantıları sayesinde kurtulmaya başarsa da insanlar tarafından tepki çekmeye devam etti. Şirketin işbirliği yaptığı teröristler birçok insanlık suçu işlemiş ve Güney Amerika'daki kokain ağlarından birini elinde tutan gruplardan biriydi. Bunca tepki ve skandalın sonucu olarak Chiquita Brands International, eski şaşalı günlerini mumla arayan ve Florida Orlando'daki ofisi içerisinde sadece yirmi bin çalışanlı küçük bir muz şirketinden ileriye gidemez hale geldi. Zira şirket hepimizin yakından tanıdığı Muz Cumhuriyeti teriminin patentine sahip ve Orta Amerika'nın bin dokuz yüzlü yıllardan beri kanayan yarası olan United Fruit Co'nun tırnak içinde yenileşme çabasında olduğu halinden başka bir şey değil. Şirketin prime yani en iyi zamanlarına derinden yaklaştığımızda adeta koskoca bir kıta ve sayısız ülkenin tarihlerini biraz da büyük babası Amerika ile baştan yazdığını rahatlıkla görebiliyoruz. Bununla da kalmayan şirket toprak sahibi olduğu ülkelerde nesiller boyunca anlatılacak bir geçmişi elinde tutuyor. Özellikle de şirket tarafından köle gibi çalıştırılan yereller tarafından. İyi de bu şirket neler yaptı da neokolonyalizmin en bilinen simgelerinden biri ve Muz Cumhuriyeti kavramının babası haline geldi. Siz değerli izleyiciler videoya like, yorum atıp abone olarak beni desteklerken ben de size muzların lordu kanlı şirket United Fruit Co'nun ilginç ve köklü hikayesini anlatıvereyim. Her şey Costa Rica hükümetinin bin sekiz yüz yetmiş bir yılında başkent San Jose'yi bir liman kenti olan Limon'a bağlayan bir demiryolu için Amerikalı demiryolu girişimcisi Henry Meiggs ile bir sözleşme imzalamasıyla başladı. Hükümet sözleşme imzalamıştı imzalamasına ama hem altı yıl sonra Meigs'in vefatı hem de bin sekiz yüz seksen iki yılında Costa Rica hükümetinin demiryolu için ödeme yapamamasıyla Costa Rica'daki ticari işlerin başına geçen Minor C. Keith, demiryolunu finanse etmek için ucuz bir yemek kaynağı olan muz ekimi denemeleri yapmaya başlamıştı. Ayrıca Londra bankaları ve özel yatırımcılardan bir nokta iki milyon pound borç aldı. Bunun üzerine hükümetin borcu ile ilgili yeniden müzakere etmesi ve aldığı borç karşılığında bin sekiz yüz seksen dörtte Başkan Fernandez yönetimi, Keith'e demiryolu boyunca sekiz yüz bin dönüm yani yaklaşık üç bin iki yüz kilometre kare vergisiz arazi ve tren güzergahının işletilmesi için doksan dokuz yıllık kira sözleşmesi vermeyi kabul etti. Demiryolu bin sekiz yüz doksan yılında tamamlandı fakat sanıldığı kadar kâr ettirmedi. Hatta Keith'in borcunu finanse etmeye bile yetmemişti. Hem borçlandığı parayı kapatmak hem de kâr elde etmek isteyen Keith, önce San Jose'de aldığı arazilerde muz yetiştirmeye geri döndü.
Sonra yetiştirdiği muzları yaptırdığı demiryolu aracılığıyla Limon kentine ulaştırıp Limon limanından A B D'ye satmaya başladı. Satışlarla demiryoluna kıyasla çok daha fazla kar elde ettiğini gören Keith, kazandığı paralarla daha fazla Karayip kıyısından toprak aldı, muz yetiştirdi ve sattı. Böylelikle Kolombiya'nın ve Orta Amerika'nın Karayip kıyılarındaki muz ticaretine yavaş ve istikrarlı bir şekilde hakim olmaya başardı. Keith'in birleşeceği şirket olan Boston Fruit ise bin sekiz yüz yetmiş yılında Jamaika'dan ilk muzlarını satın alan bir denizci olan Lawrence Down Baker ve Andrew Woodbury Preston tarafından kurulmuştu. United Fruit Co'yu oluşturacak birleşme ise en sonunda bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Preston'ın avukatının New York'taki bir hissedarın iflasından kaynaklanan finansal sorunları çözmek için bir plan önermesiyle gerçekleşti. Preston'ın başkan, Cooper Keith'in ise başkan yardımcısı olmasıyla iki şirket birleşti ve Orta Amerika ile Karayiplerin tarihini baştan yazacak bir şirket, Amerika'nın Boston şehrindeki yeni merkeziyle oluşmuş oldu. Merkezi Florida'da bulunan şirket piyasaya kolay bir giriş yapmamıştı. Muz piyasası özellikle A B D'de yeni yeni büyümeye başladığı için şirketin güçlü birçok rakibi vardı. Durumu çok iyi analiz eden şirketin ilk kurbanı, Orta Amerika'nın karadan giriş kapısı olan Guatemala'ya ilk hamlesini yaparak yavaş ve sakin bir şekilde yayılmaya başlamıştı. bin dokuz yüz bir yılında Guatemala hükümeti, şirketi posta hizmetlerini yönetmesi için işe almış, şirket on iki yıl sonra Tropical Radio and Telegraph Community'yi kurmuştu. Böylelikle şirket, Orta Amerika ve Karayipler'deki tüm arazileriyle iletişim halinde kalabilecekti. Yıllar geçtiği gibi şirket büyümeye devam ediyor, büyümeye devam ettikçe şiddet içerisindeki şiddet de artıyor ve çalışma koşulları kötüleşiyordu. Sırf birkaç dolar daha fazla kar elde etmek için mesai saatleri arttırılıp, çiftçilere verilen maaş düşürülüyordu ve işçiler kötü çalışma koşullarında çalıştırılıyordu. Arazi sahibi olduğu ülkelerde medyaya karışan şirketin muameleleri dünya basınına da yansıyamıyordu. Fakat bin dokuz yüz yirmi yılında katlanılmaz çalışma koşulları, düşük maaş ve fazla mesai saatleri Kolombiyalı çalışanları rahatsız etmişti. Biriken huzursuzluk korkuya, korku öfkeye, öfke ise isyana dönüştü. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında canı burnuna tak eden otuz iki bin Kolombiyalı işçi, altı gün sekiz saat mesai ve daha iyi maaş talebinde bulunarak greve gitti. Olayların büyümemesi için Kolombiya hükümeti United Fruit'u ve grevcileri bir araya getirerek bir görüşme ayarladı. Lakin şirket hem koşulları kabul etmedi hem de isyancılara komünist damgası yapıştırdı. Protestocular da cevap olarak iş yerine geri dönmediler. İsyanın bastırılması için şirket Kolombiya hükümetine baskı yapınca General Carlos Cortes Vegas ve emrindeki birlikler hükümet tarafından sorunu çözmek için gönderildi. Carlos'un birliklerinin gelmesiyle gerginlik artarken panikleyen general önce birliklerine isyancıları çembere almasını emretti. İsyancılar Carlos'un birlikleri tarafından aileleriyle birlikte çembere alındı. Fakat bu gerginliği azaltmaya yetmemişti. Gerginlik hızla tırmanırken hükümet tarafından kendisine verilen emri hatırlayan Carlos, İspanyolca o sihirli kelimeyi söyledi. Disparar.
Carlos'un birliklerinin ateş açmasıyla tarihe muz katliamı olarak geçecek olan acı olay yaşandı. Sadece daha iyi çalışma koşulları, maaş ve mesai saatleri talep eden işçiler aileleriyle birlikte o gün katledilmişti. Yaşanan olay şirketin gözünde çalışanlarının ne kadar değersiz olduğunu gösterirken bu sadece başlangıçtı. bin dokuz yüz otuzlara geldiğimizde yirmiden fazla rakip firmayı bünyesine katıp iki yüz on beş milyon dolarlık bir servete ulaşan şirket, Guatemala'da en büyük arazi sahibiyken coğrafyanın genelinde üç buçuk milyon dönüm yani on dört bin kilometre karelik alana sahipti. Guatemala, Honduras, Kolombiya, Panama, Nikaragua ve daha nice devletlerde sahip olduğu araziler sayesinde şirket, Orta Amerika'nın küçük devletleri üzerine güç kazanırken coğrafyanın da en büyük işvereni olmuştu. Hepimizin bildiği Muz Cumhuriyeti kavramı bu şekilde ortaya çıkmışken, şirket Muz İmparatorluğu'nu yerel işçilerinin ter, kan ve gözyaşlarının üstünde kurmaya tam gaz devam etti. Şirketin adeta bel kemiğini oluşturan ulaşım, satış ve nakliyattan sorumlu Büyük Beyaz Filo'da en az şirket kadar suçlu...
Hey sen, bin dokuz yüzlerin değerli Amerikalısı, hiç adı kadar tadı da çok muzlu olan banana splitini yerken acaba bunun içindeki muz nereden geliyor diye merak ettin mi? Eğer cevabın evetse seni küçük bir Karayip gezisine çıkartalım o halde. Ancak bunun için önce limana gitmemiz gerek. Evet, işte buradayız. Artık tatlının içindeki muzun nasıl geldiğini anladığımıza göre Büyük Beyaz Filo'nun bir parçası olan botla tatlımıza lezzet katan sarı meyvelerin nereden geldiğine bakabiliriz. İşte geldik. Amerika'ya lezzetli muzlarını sağlayan, çalışkan ve özverili işçilerin çalıştığı muz tarlaları. Gördüğünüz üzere çalışanlar dört dörtlük çalışma koşullarıyla hiç zorluk çekmeden rahatça çalışıyor. Dünyanın her yerinde asgari olan sekiz saat ve altı günde çalışan bu güzel insanlar adeta turistleri kıskandıracak resortlarda kalıyorlar. Her gün üç öğün yemeklerini yiyor, dinleniyor, iyi giyiniyor, bakımlarına dikkat ediyorlar ve işlerini severek yapıyorlar. Hiçbir şekilde işçiler haksızlığa, suistimale ve kötü muameleye maruz kalmıyorlar. Evet değerli Amerikalı, artık tatlına daha da tatlılık katan bu sapsarı organik muzların nereden ve nasıl geldiğini sen de biliyorsun. Her şey United Fruit Co ve Büyük Beyaz Filo sayesinde. Teşekkürler United Fruit, teşekkürler Büyük Beyaz Filo. Teşekkürler değerli iş ve en önemlisi teşekkürler Sayın Başkan Theodore Roosevelt.
United Fruit, Büyük Beyaz Filo aracılığıyla düzenlediği turistik Karayip gezileri sayesinde müşterilere, biz çalışanlarımıza ve onlara sağlanan koşullara özel bir ilgi ve alaka sağlamaktayız imajı vermeye başarsa da, gezilerde gösterdikleri her şey tabii ki de sahteydi. Asıl işçiler ülkelerde bulunan yağmur ormanları içine kurulmuş muz tarlalarında köle gibi çalıştırılıyorlardı. Yağmur ormanları ve köleler demişken, şirket aynı zamanda filosunu Afrika'dan köle alıp tarlalarına ulaştırmak için kullanıyordu. İlerleyen yıllarda cebi parayla dolup taşan şirketin açgözlülüğü bitmeyecek ve halihazırda toprak sahibi olduğu ülkelerde arazilerini genişletmek için yağmur ormanlarını kesmeye başlayacaktı.
Ormanları katletmekle kalmayan şirket, tarım arazilerini korumak için kontrolsüz ilaçlamaya da başvurmuştu. İlaçlamalar yüzünden ülkelerde toprak ve su zehirlenmesi oluştu. Zehirlenme ise salgına evrilerek bin dokuz yüz ellili yıllarda hastalıkların muzların piyasaya geçmesine sebep oldu. Hem müşteriler zehirlenip hasta oluyor hem de çalışanlar hasta oluyordu. Ne var ki şirket hasta olan çalışanları işten çıkarmak yerine idam edince yüz binlerce aileyi de birbirinden ayırmış oldu. İdamları hızlıca uygulayansa şirketin sadık askerleri muz birlikleriydi. Muz birlikleri, şirketin arazilerini korumak için oluşturduğu paralı askerlerden oluşan birliğin ismiydi. Bu birlikler aynı zamanda çalışanların düzgün çalışıp çalışmadığını da kontrol ediyordu. Yani bir nevi hem iç hem de dış güvenlikten sorumlulardı. Hastalık skandalından altı yıl önce, İkinci Dünya Savaşı'nın bitimine bir yılı kala United Fruit, en çok arazi sahibi olduğu Guatemala'da sorunlar yaşamaya başladı. Zamanında Kolombiya'da yaşanan muz katliamını çağrıştıran olayda, Guatemalalı reformcular şirketi ülkenin gelişmesinde bir engel olarak görmeye başladılar. Ülkenin Atlantik Okyanusu'na açılan tek limanına da sahip olan şirket, yerel halka karşı ayrımcı politikalarına devam edince reformculara karşı gösterdiği imajı kesinleştirmiş oldu. Guatemalalı reformcular haklıydı. Şirket gerçekten de mal varlığına sahip olduğu tüm ülkelerde kaynakları sömürerek ya sorunlara sebep oluyor ya da gelişmeyi engelliyordu. Arevalo hükümeti United Fruit çalışanlarına daha iyi koşullar için grev yapma hakkı verince hükümetle şirketin arası iyice açılmaya başlamıştı. Hükümetin bu hamlesine karşın şirket yeni hedefin kendi olduğunu anladı ve karşı saldırı olarak grevcilerin isteklerini reddetti. Şirketin arazileri az önce bahsettiğim ve birçok suça kendisiyle beraber ortak olmuş muz birlikleri tarafından korunduğu için Arevalo hükümetinin eli kolu bağlıydı. sekiz yıl sonra dokuz yüz sayılı kararnamenin kabul edilmesiyle yasal olarak şirket Guatemala'da yine sıkıştı. Çünkü şirketin sahip olduğu beş yüz elli bin dönümlük yani iki yüz yirmi bin hektar arazinin yalnızca yüzde on beşi ekiliyordu. Kalan arazi ise atıl durumdaydı. Atıl arazi demek bir arazinin tapusal yani resmi bir sahibi olmadan öylece durması anlamına geliyordu. Atıl durumda kalan United Fruit arazileri yeni hükümetin reformu kapsamında yerel çiftçilere dağıtıldı. Şirket yaşanan olaydan sonra adeta kafayı sıyırdı ve A B D meclisinde demokratik bir şekilde seçilmiş olan Jacobo Arbenz'e karşı lobi oluşturmaya başladı. Önce birkaç kongre üyesinin hükümeti eleştirmesiyle kazanın altındaki ateş yakıldı ve su yavaş yavaş kaynamaya başladı. bin dokuz yüz elli üçte hükümetin iki yüz bin dönüm ekilmemiş araziyi kamulaştırması ve dönüm başına üç dolar ödeyerek arazileri şirketin aldığından iki kat daha pahalıya bile olsa satın almasıyla yakılan ateşi iyice harlanmıştı. Birkaç ay içerisinde Arbenz hükümeti aldığı arazi miktarını dört yüz bin dönüme çıkarınca su kaynamış oldu. United Fruit Co. o dönem yakın bağları bulunan A B D Dışişleri Bakanı John Foster Dulles'ı kullanarak A B D'de iyice Arbenz'e karşı lobi yaptı. Yapılan propagandalarda sanki United Fruit bir kurbanmış ve haklı taraf kendileriymiş gibi gösterilirken Arbenz'e de komünist damgası yapıştırmayı unutmadılar. Soğuk Savaş'ın ortasında bardağı taşıran son damla ise Arbenz hükümetinin Guatemala'da bulunan daha fazla Amerikan şirketleriyle çatışmasının ardından oldu. bin dokuz yüz elli birde iktidara geldiğinden bu yana ülkeyi kamulaştırmaya çalışan Arbenz çok göze batmış ve üç yıl sonra Amerikan Kongresi'nin hedefindeki liderler arasına girmişti. Oysa ki Arbenz sadece vaatlerini gerçekleştiriyor ve halkına hakkı olanı veriyordu. Ancak Amerika'nın kucağındaki Orta Amerika'da işler böyle yürümüyordu. Başkan Eisenhower döneminde yayınlanan anti-komünist emirler uyarınca C I A hemen Arbenz'e karşı yapılacak olan darbe girişimleri için planlamalara başladı. Önce Arbenz'e bağlı bakanların listesi çıkartıldı. Daha sonra Nikaragua diktatörü Amerikan yanlısı Anastasio Somoza Garcia'nın silah sağlanırsa Guatemala'yı temizlerim bildirisiyle birlikte çalışmalar devam etti. C I A Garcia'ya silah ve iki yüz yirmi beş bin dolar destek sağlarken bir yandan da Venezuela ve Dominik Cumhuriyeti diktatörleriyle iletişime geçti. İki diktatörden de maddi yardım sözü alındıktan sonra Planlama Müdürlüğü tarafından başarılı darbeden sonra yeni hükümetin ortadan kaldırmak isteyeceği komünistlerin listesi bile çıkartılmıştı. C I A sırf birkaç arazi satışı ve U F C'nin zararını telafi etmek için o kadar kapsamlı bir plan yapmıştı ki elli sekizden fazla Guatemala'nın suikastini ve bir o kadar çoğunun da hapse tıkılmasını içeriyordu bu plan. bin dokuz yüz elli ikinin sonlarına doğru Operasyon P B Fortune olarak adlandırılan plan uygulamaya sokuldu. Tarım makinesi adı altında Nikaragua'ya silah göndermek için U F C'den bir tekne dahi alınmıştı. Lakin C I A'nin Orta Amerika operasyonlarına bakan başkanın istifa etmesiyle plan iptal edilmişti. Başkanın istifasını sağlayan durum net olmasa da kesin olan bir şey vardı. O da Arbenz'in günlerinin sayılı olduğuydu. Çünkü U F C'nin bağlantıları olan A B D Dışişleri Bakanı Dulles, aynı zamanda C I A'nin de direktörüydü. C I A yeni bir plan düzenleyerek Arbenz'i tekrar yerinden etmek istedi. Operasyon P B Success olarak kodlanan yeni plan için başta iki nokta yedi milyon dolar ayrılmış, İlerleyen zamanda bu para beş ila yedi milyon dolara kadar çıkmıştı. Dışişleri Bakanlığı operasyona destek olması için yeni bir aday ararken, Ekim ayında ateşli bir anti-komünist olan Guatemala Büyükelçisi John Peurifoy iyi bir seçim olarak görüldü. C I A ile anlaşmayı sıcak bulan Büyükelçinin devraldığı görevde yaklaşık yüz C I A ajanı görevliydi. Anlaşmanın doğal sonucu olarak Guatemala hükümetiyle Büyükelçinin arası bozulurken şaşırtıcı olmayacak şekilde ordu ile ilişkiler iyice iyileşiyordu.
Eski bir sürgün Başkan Armas'a Guatemala sürgünlerinden bir paramiliter grup oluşturması için yeterli miktarda para sağlandı ve gruba Kurtuluş Ordusu adı verildi. C I A, Honduras ve El Salvador'da yerel halkları da içeren bu milislerin eğitimi için kamplar kurarken kendilerine ağır namlulu silah, hatta bombardıman uçakları bile sağladı. C I A hazırlıklarını yüzeysel olarak saklasa da yapacağı hamleyi oldu bittiye getirmek istiyordu. Ne kadar hızlı ve fark edilmez olursa Amerika ve U F C için o kadar iyi olurdu. United Fruit Co'nun karı Amerika'nın karıydı, yerel halkın değil. Saldırıdan hemen önce Amerika, El Salvador ve Honduras'ta askerlerin hareketi için anlaşma imzaladı. Böylece birlikler daha rahat hareket edebilecekti. Koskoca Amerika Birleşik Devletleri bir muz şirketinin arazileri için bu kadar zahmet ve hazırlık yapıyorsa, ülkenin gelirinin büyük çoğunluğunu oluşturan başka bir şirket için kim bilir neler yapardı. A B D tarafından eğitilen milisler bin dokuz yüz elli dördün ocağında El Salvador üzerinden başarısız bir saldırı harekatı düzenledi. Saldırı hem plandan haberi olmayan El Salvador polisi hem de Guatemala ordusu tarafından başarıyla püskürtülmüştü. Saldırı başarısız olmuştu evet, ama psikolojik paranoyaya da sebep olmuştu. Ülkenin silahlı kuvvetler şefi Carlos Enrique Diaz, Başkan Arbenz olası Amerikan işgaline karşı halkı silahlandırmak isteyebilirsiniz, ancak bunu yaparsanız ordu gerekeni yapacaktır diye nota vermesiyle hükümet köşeye sıkışmıştı. Sorunu uluslararası arenaya çıkaran Arbenz, Birleşmiş Milletler'den yardım çağrısı talebinde bulundu. yirmi Haziran'da yapılan toplantıda ise sadece Sovyetler Birliği Arbenz hükümeti lehine oy kullanmıştı. Artık çıkış yolu olmadığını anlayan Arbenz, beş gün sonra ülkeye döndüğünde paramiliter gruplarla savaşmaktan bıkan Amerikan destekli gruplara karşı daha fazla dayanamayacaklarını bildiren ordu tarafından bir mesaj aldı. Mesaj açıkça şunu belirtiyordu. Başkan Arbenz, bu mesele çok uzadı. Lütfen koltuğunuzdan çekilin. Ordunun da desteğini kaybeden Arbenz, hükümet binasını terk etti ve Meksika konsolosluğuna giderek siyasi sığınma talep etti. Şirket, kendisine karşı gelen bir hükümetin daha fişini çekti. Daha acı olansa, şirketin yarattığı düzensizlik ortamı yüzünden altı yıl sonra Guatemala'da bir savaş patlak vermesi ve yüz binlerin vefat edecek olmasıydı. bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde şirket, ilaçlar ve hastalıklardan etkilenmeyecek yeni bir muz türü ortaya çıkarmaya başararak tekrardan çekirdek meyvesini hayatta tuttu. on beş yıl sonra ise yeni bir skandal şirketin yüzüne yapışacaktı. Bu seferki skandalın konumu Honduras'tı. Hükümet, şirketin satışlarından kar elde etmek amacıyla yeni bir vergilendirme yasası yürürlüğe sokmak istedi. Fakat United Fruit bundan hoşlanmadı. Vergilerden kaçınmak isteyen şirket, C I A bağlantılarının durumu haber edince Honduraslı politikacılara bir rüşvet teklifi sunuldu. Yaklaşık bir nokta yirmi beş milyon dolarlık rüşveti politikacıların kabul etmesiyle şirket yine paçayı sıyırmıştı.
Demek isterdim ama bu sefer öyle olmadı. Gelişen medya sayesinde şirketin rüşvet verdiği ortaya çıktı. Skandal başta A B D'de olacak şekilde tüm dünyada büyük tepki çekti ve şirketin itibarını çok kritik bir şekilde zedeledi. Şirketin zamanının C E O'su Eli M. Black, fiyasko ortaya çıkınca New York'taki Pan Am binasının kırk dördüncü katından atlayarak kendi canını aldı. Honduras'ta durum şirketle pek farklı değildi. Rüşvet yiyen politikacılara karşı halkın nefret kusmasıyla ortalık karıştı ve halkın hükümete güveni bir hayli azaldı. Skandallar şirketin yeniden pazarlama çabalarına rağmen bitmeyecek, hatta daha da kötüleşecekti. bin dokuz yüz doksan yılında kendini yeniden pazarlamak için logo ve marka değişimine giden United Fruit Co'nun yeni ismi Chiquita Brands International olmuştu. Fakat ne derler bilirsiniz, huylu huyundan vazgeçmez. on yıl içerisinde Sovyetler Birliği'nin çökmesi, Körfez Savaşı gibi bir sürü önemli olay yaşandığı sırada dünyadaki yangın Güney Amerika'ya da sıçradı. Kartel savaşlarının başlamasıyla Kolombiya'daki arazilerinin güvenliğinden endişe eden Chiquita Brands International, ülkedeki mevcut arazilerinin korunmasını sağlaması için insan hakları ihlallerine karışmış ve uyuşturucuyla bağlantısı olduğu şüphelenen Kolombiya Birleşik Öz Savunma Kuvvetleri ile anlaştı. Honduras'ta yaşanan skandal ve C E O'nun kendi canını almasıyla soruşturulan şirketin bu hamlesi artık geri dönülmeyecek kadar kritikti. Hem medyanın gelişmesiyle yavaş yavaş işçilere uygulanan muameleler gün yüzüne çıkmış, hem de bir yıl sonra daha yeni anlaştığı Öz Savunma Kuvvetleri bizzat A B D tarafından terör örgütü olarak ilan edilmişti. üç yıl içerisinde yapılan başka bir soruşturmada şirketin öz savunma kuvvetleri için kokain ve kaçak silah nakliyesine kendi araçlarıyla yapılmasına göz yumduğu bir nokta yedi milyon dolarlık başka bir anlaşma da gün yüzüne çıkmıştı. Bu saatten sonra temiz iş yapan ve işçilerine değer veren meyve muz şirketlerinin gölgesinde kalan şirket, büyük babacığı A B D tarafından da iteklenince yüz seksen derece bir değişikliğe gitmesi gerektiğini anlamıştı. Ama artık çok geçti. Olan olmuştu. Günümüzde hala varlığına devam eden şirketin bilançosuna baktığımız zaman bizi bayağı kabarık bir dosya bekliyor. bin sekiz yüz doksan dokuz yılından bu yana adil olmayan ve kötü çalışma koşulları, minimum on iki on dört saat mesaiye rağmen çok düşük maaş, yerel çalışanlara karşı ırkçılık, grev ve protestoculara karşı aşırı şiddet kullanma, en az beş yüz bin işçinin hayatını kaybetmesinden sorumluluk, ağır çalışma koşulları sebebiyle sakat kalan veya deforme olan milyonlarca işçi, müşterilere karşı yalan ve pazarlama hileleriyle yapılan dolandırıcılık, köle çalıştırma, darbe organize etme, rüşvet verme, terörist grup ve organizasyonlar fonlama ve işbirliği yapma, çocuk işçi çalıştırma, arazi sahibi olduğu ülkelerde toprak, su ve hava kirliliği yaratma, kontrolsüz ilaç kullanımı, arazi sahip olduğu ülkelerin toplumsal, siyasal, ekonomik ve ticari yapısında manipülasyon, halk tarafından demokratik şekilde seçilmiş liderlere karşı propaganda ve manipülasyon, milyonlarca müşteri ve çalışanı zehirledikten sonra bir de üstüne zehirlenen çalışanları öldürerek milyonlarca aileyi birbirinden ayırmak, arazi sahibi olduğu ülkelerde inşaat ettiği liman, tren rayı gibi altyapı projelerinden yerel halkın faydalanmasını engellemek, yağmur ormanlarını kesmek, rakip firmaları tehdit etmek ve son olarak muz cumhuriyetlerini kendi elleriyle oluşturmak. Evet, gördüğümüz gibi şirketler bazen sadece birkaç dolar kar elde etmek için defolu ürün satar, bazense koskoca bir coğrafyanın kaderi ve o coğrafyanın içindeki ülkelerin tarihleriyle oynarlar. Hatta o kadar ileri giderler ki günümüzdeki muz cumhuriyetlerini yaratırlar efendim.